Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize iyi günler diliyorum. Gerçeğin Peşinde kanalı olarak Kur'an-ı Kerim'deki e, Kur'an-ı Kerim hakkındaki iddialar iddialardan bahsediyorduk. Kur'an-ı Kerim'de çelişki var mıdır, yok mudur? Bunlardan konuşuyorduk. Bugün bir başka konuyla karşınızdayız. Soru şu şekilde arkadaşlar. Gök mü önce yaratıldı yoksa yer mi? İddia sahipleri Fussilet Suresi on birinci ayet ve Naziat Suresi otuzuncu ayet arasında çelişki olduğundan bahsediyor. E, Fussilet Suresi on birinci ayete göre onların iddiası doğrultusunda yer önce yaratılmış, ardından gök sonra yaratılmıştır. Naziat Suresi otuzuncu ayete göre ise gök önce yaratılmış, ardından yer sonra yaratılmıştır. Bu şekilde onların iddiası var arkadaşlar. Şimdi bu iddia doğru mudur değil midir? Gelin karşılaştıralım, inceleyelim. Fussilet Suresi on birinci ayete bakabilmemiz için önceki ayetlerin mealine bakmamız lazım. Çünkü bağlantılı. Hemen Fussilet Suresi dokuzuncu ayeti açıyoruz arkadaşlar. dokuzuncu ayete bakalım. Kul e innekum letekfurune billezî halakal arda fî yevmeyn. Şurası yeterli bizim için arkadaşlar. Diyor ki, de ki siz yeryüzünü iki gün içerisinde yaratan, yaratanı mı inkar ediyorsunuz? Dolayısıyla yeryüzü önce iki gün içinde yaratılmıştır. Bu birinci ayetimiz. Yeryüzü iki gün içerisinde yaratılmıştır. E, meallerden, meallerden de bakabilirsiniz. Yeryüzünü iki günde yaratmıştır. Ardından onuncu ayete baktığımızda burada da yeryüzünün üzerindeki e, yaratılan şeylerden bahsediyor Rabbimiz. Ve orada e, dağlar yaratmıştır. Onun yeryüzünün üstünde. Orayı mübarek kılmıştır. Ve orada e, çeşitli gıdalar yaratmıştır. Çeşitli gıdalar takdir etmiştir. Bunların da olma süresi dört gündür arkadaşlar. Ayette bu şekilde geçiyor. Dört gün içerisinde de yeryüzünün içindekileri yaratmıştır Rabbimiz. Dolayısıyla önce yeryüzünün yaratıldığından bahsediyor. Ardından yeryüzünün içindekilerin yaratıldığından bahsediyor. on birinci ayete geçildiğinde ise ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ diyor. Yani daha sonra ise semaya yöneldi. Yani duman, duman halinde olan göğü yaratmaya yöneldi arkadaşlar. Daha sonra. Dolayısıyla Fussilet Suresi on birinci ayete göre önce yeryüzü yaratıldı, içindekilerle beraber. Daha sonra Rabbimiz göğe yöneldi. Fussilet Suresi on birinci ayete göre göğe yönelmiştir. Önce yeryüzünü yarattı, ardından göğe yönelmiştir. Şimdi Naziat Suresi otuzuncu ayete bakalım.
Yine bu ayete bakabilmek için birkaç ayet öncesine girebilmemiz, gitmemiz lazım. Ee, şöyle bakıyoruz. Evet, yirmi yedinci ayet. Buradan bakmak zorundayız. E entum eşeddu halkan emis sema. Siz mi yaratılış bakımından daha zorlusunuz, daha çetinsiniz, yoksa gök mü? Gökler mi? Ki onu bina etmiştir. Rabbimizin gökleri bina etmesinden başladık. Ardından yirmi sekizinci ayet. Sonra onun kalınlığını arttırmıştır ve onu düzenlemiştir. Onu düzenlemiştir. Yani önce bina, semayı bina ediyor. Yani gökyüzünü bina ediyor. Öncesi sonrası yok aslında arkadaşlar. Yani gökyüzünün bina edilişinden bahsediyor. Nasıl olduğunu işte bu ayetlerde açıklıyor. İşte gökyüzü kalınlaş, kalınlaştırılmıştır. Sonra onlar düzelt, düzenlenmiştir. Başka bir ayette de ne diyordu? Her tabakaya, her gökyüzüne Rabbimiz görevini vahyetmiştir. Tamam, devam edelim. Gökyüzünün şekillenmesinden bahsediyor bu ayetler. yirmi dokuzuncu ayete geçelim. Bu ayette de gecesini kararttı, kuşluk çağını meydana çıkarttı. Kuşluk vaktini veya ışığını meydana çıkardı diyor. Yine gökyüzüyle alakalı husus, hususlardan bahsediyor Rabbimiz. Daha sonra otuzuncu ayete gelince de vel arda ba'de zâlike dehâhâ ve yeryüzünü ise işte bundan sonra yeryüzünü yayıp döşedi. Yeryüzünü yayıp döşedi arkadaşlar. Dolayısıyla önce bu ayete göre gökyüzü bina edildi, düzenlendi. Ardından yeryüzü ne yapıldı? Dehâhe. Yayıldı, döşendi arkadaşlar. Yayılıp yuvarlatıldı. Şimdi iddia sahipleri ne diyor? Bu ayete göre önce gökyüzü yaratıldı, ardından yeryüzü yaratıldı. Ama Fussilet Suresi on birinci ayete göre durum tam, tam tersi diyor. Şimdi arkadaşlar size sorum şu. Bu ayette yeryüzünün yaratıldığına dair bir ibare var mı? Vel arda ba'de zâlike halakaha diyor mu arkadaşlar? Halaka yaratmak demek biliyorsunuz. Halakaha demiyor. Burada başka bir durumdan bahsediyor. Vel arda ba'de zâlike dehâhâ. Yeryüzünü ise ondan sonra yaydı, genişletti, döşedi. Dolayısıyla bu yeryüzünün geçirmiş olduğu farklı bir evreden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle düşünebiliriz. Rabbimiz farklı farklı aşamalarda gökyüzünü ve yeryüzünü yaratmıştır ve bu aşamalar birbiri içine geçmiştir. Ayetler arasında çelişki yoktur. Rabbimiz Fussilet suresinde de belirtildiği üzere, hatta Bakara suresine de bakabiliriz arkadaşlar.
Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. O ki yeryüzündeki ne varsa hepsini sizin için yaratmıştır. Thumme istevâ ile semâ. Sonra da gökyüzüne yönelmiştir. Fesevvâhunne seb'a semâvât. Onları yedi kat olarak düzenlemiştir. Dolayısıyla önce Rabbimiz yeryüzünü ve onun içindekileri yaratıyor. Ardından gökyüzünü yaratıyor, yükseltiyor, düzenliyor. Ardından tekrar yeryüzüne e, yönelip yeryüzünü genişletiyor, düzeltiyor. E, insanların yaşayabileceği bir hale haline getiriyor. Dolayısıyla aşamalar bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir çelişki yok ayetler arasında. Ayetler aşamaları belirtiyor. Yeryüzünün ve gökyüzünün geçirmiş olduğu farklı aşamaları belirtiyor. Dolayısıyla bu yanlış bir okuma ya da art niyetin bir göstergesidir arkadaşlar. Ayetler arasında çelişki yok. Toparlayacak olursak, e, Fussilet suresi dokuz ve on birinci ayetler arasında şu şekilde bir aşamalar var. Yer yaratıldı. Daha sonra yer, yerden sonra içindekiler yaratıldı. Ve sonra Rabbimiz göğe yöneldi. Naziat suresi yirmi yedi ve otuzuncu ayetler arasında ise şöyle bir e, ilişki var. Gök bina ediliyor şu şekilde, kalınlaştırılıyor, düzenleniyor. Ardından Rabbimiz yere tekrar yönelerek yeryüzünü yayıyor arkadaşlar. Yeryüzünü düzenliyor. Dolayısıyla farklı farklı aşamalar dediğim gibi. Sonuç olarak gökler ve yerlerin yaratılması farklı aşamalardan oluşturulmuş, oluşmuştur. Bu aşamalara bakarsak e, Fussilet suresi dokuz ve on bir arasında olduğu gibi yeryüzü yaratılıyor, yerin üstündekiler yaratılıyor. Ardından Rabbimiz ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاء diyerek göğe yöneliyor. Göğe yöneldikten sonra Naziat suresi otuzuncu ayete gelesiye kadar yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi yedi o ayetlerde de e, gösterelim tekrardan. Rafa'a semkeha fesevvâha. Gök yükseltiliyor, kalınlaştırılıyor. E, daha sonra işte yirmi dokuzuncu ayette belirtilen hususlar oluyor. Konumuzla alakalı olmadığı için geçiyorum oraları. Daha sonra tekrar yeryüzüne dönülüyor. Rabbimiz tekrardan yeryüzüne yöneliyor ve otuzuncu ayette, Naziat suresi otuzuncu ayette belirtildiği üzere vel arda ba'de zâlike dahâhâ. Yeryüzünü ise ondan sonra, yani göklerin bu e, yaratılıp düzenlenmesinden sonra yeryüzünü yayıp döşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla farklı farklı aşamalar. Yine otuz bir otuz iki devam ediyor bu ayetler. E, yeryüzünün geçirdiği aşamalardan bahsediliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir çelişki söz konusu değildir. Farklı aşamaların e, yeryüzünün ve gökyüzünün yaratılışında geçirmiş oldukları farklı aşamaların farklı ayetlerde açıklanması söz konusudur arkadaşlar. Her akıl sahibi bu açıklamalar arasındaki bağlantıyı görebilir.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir çelişki olmadığını beraberce gördük. Allah'a emanet olunuz.